Merhaba arkadaşlar, karşınızda yine bir başka videoyla karşınızdayız. Makinemiz 180 Hitachi 2012 model, motordan şakırdama ile geldi. Ve motorun ağırlığını indirerek motorunu indirdik. Motorumuz da karşıda. Bir el kolunu söktük. Kranı yedi. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi nerede? Bekle. 14 tomozuyla ve telefonuyla sökeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi içindeki yatağı, burcu filan hep mahvetmiş ve ayrıca içindeki burcu döndürerek kranı yediği için motor komple dağılacak. Ve ayrıca tekrardan motor yapacağız.
Silindir kapağında var mıdır sıkıntı Ramazan Usta?
Silindir kapağımızda onu açınca göreceğiz.
Var mı yok mu?
Bence olmaz çünkü arada burç olduğu için fazla gidip gelmez arada.
Şu anda var mıdır?
Şu anda yoktur diye düşünüyorum.
Yatağı yemiş, piston biraz daha öne çıkar mı çıkmaz mı?
Piston öne doğru çıkar. Yalnız içindeki boşluk da var. Sadece az var.
Daha çok az bir şey boşluk var.
Aynen.
Atıyorum %5, %10.
O civarlarda olur.
Kartelin içindeki talaş var.
Şu anda videomuz bu kadar. Ve tekrardan motor toplarken size paylaşım yapacağım.